Binance'da Launchpool ya da Launchpad olabilecek projeleri önden bulup nasıl alabiliriz? Gelin hep birlikte buna bakalım. Merhabalar arkadaşlar, Kripto Kurdu'na hoş geldiniz. Ben proje ekibinden Furkan. Bu videoda sizlere Binance'da Launchpool ya da Launchpad olabilecek, aynı zamanda airdrop yapabileceğini de düşündüğümüz projelerden bahsedeceğim. Görüyorsunuz burada Binance'da pek çok proje Launchpool oldu. Bunlardaki kriter neydi? Tabi bunu bilebilmemiz için daha önce Binance'da Launchpool ya da Launchpad olmuş projeleri biraz incelememiz lazım. Şimdi ben buradaki projeleri bir derledim ve buraya yazdım. Aslında bunların ana ortak özellikleri Binance Labs'ten yatırım almış olmaları. Ayrıca eğer siz de bu projeleri önden keşfetmiş olsaydınız bunlardan çok da güzel bir airdrop alabilirdiniz. Mesela AltLayer'ın hem görevi hem NFT'leri vardı. NFT sahiplerine de görev yapanlara da airdrop attı. Aynı şekilde diğer projelerin de kendine ait bir bazı görevleri ya da NFT'leri vardı. Bunlar kriter alınarak bir airdrop yapıldı. Şimdi biz de yine Binance Labs'in yatırımcısı olduğu projeleri inceleyeceğiz. Bunlardaki airdrop ihtimallerini size anlatacağım. Ardından siz de kendiniz nasıl bu airdrop fırsatlarını yakalayabilirsiniz? Yani Binance'da Launchpool, Launchpad olabilecek projeleri önden yakalayıp nasıl alabilirsiniz? Bunu öğreneceksiniz. Şimdi ilk projemizle başlayalım. İlk projemiz Mavia. Mavia Binance Labs'ten bir yatırım aldı. Binance Labs'in liderlik ettiği yatırım turundan 5,5 milyon. Ayrıca 2,5 milyon da farklı bir yatırım turundan aldı. Totalde 8 milyon dolarlık bir fon topladı ve Mavia 6 Şubat'ta da tokenini çıkaracağını duyurdu. Bu Mavia'daki airdrop kriterleri neler olabilir? Onlara bakalım. Kendisinin görevleri varsa bunu kendiniz araştırıp bulabilirsiniz. Görevlerini yapanlara airdrop atabilir. Aynı zamanda kendisinin bir NFT koleksiyonu var. Görüyorsunuz şu an floor price 1 Ethereum'a dayanmış durumda. Bunların sahiplerine de bir airdrop atabilir. Zaten biz de bunun videosunu yaklaşık bir yıl önce size çekmiştik. Barış hocamız burada anlatmıştı. Burada kendiniz detaylı araştırmayı yaparak snapshot alınmış mı alınmamış mı bunu öğrenebilirsiniz. Ya da proje zaten kendisi belirleyecek airdrop kriterlerini. NFT sahiplerine airdrop atıp atmayacağının garantisi yok. Aynı zamanda da aldığınız NFT, yani bir Ethereum verip alırsınız, gelen airdrop sizi tatmin etmeyebilir. Bunlar neticesinde bunları harmanlayarak yatırım yapıp yapmayacağınızı kendiniz karar verebilirsiniz. Bir diğer projemize geçersek bu projemiz Ultiverse. Bunu da zaten size videosunu çekmiştik, ne olduğunu biliyorsunuz. Ultiverse de 2 hafta kadar öncesinde tokenize olacağını duyurdu ve airdrop atacağını da açıkladı. Airdrop kriterlerine bakarsak da kendisinin bir NFT koleksiyonu var. Onların sahibine aynı zamanda size videoda anlattığımız görevleri yaparak Soul ve puan kazanıyordunuz. Orada kazandığınız Soul'lara bir ödül verilecek. Orada kazandığınız puanlar için de şu anlık bir bilgi yok. Aynı zamanda da diğer ekosistemde bulunan ürünler için de bir airdrop atacağını açıkladı. Siz de detaylı bir şekilde araştırarak bunların neler olduğunu öğrenebilirsiniz. Ultiverse'ün NFT'sinin koleksiyonuna bakarsak şu an 2.3 Ethereum'a çıkmış durumda.
Kendiniz de detaylı araştırmaları yaparak bunlara bakabilirsiniz. Bir diğer projemiz Skyark. Skyark da Binance Labs'in liderlik ettiği yatırım turundan 15 milyon dolar bir para topladı. Yine bu projemiz de GameFi kategorisinde, kendisinin dün bir açık arttırma usulü NFT satışı vardı. Aynı zamanda şu an aktif olarak bazı görevleri var. Onlar da yapılabiliyor. Bunları da kendiniz araştırmaları yaparak bulabilirsiniz. Diğer bir projemiz StarNift. StarNift de yine Binance Labs de dahil olmak üzere pek çok projeden yatırım aldı. Bazı görevleri var. Bunları da araştırıp bulabilirsiniz arkadaşlar. Ve bir de Xterio'muz var. Bu da çok önemli bir proje. 55 milyon dolarlık bir yatırım aldı. Totalde sadece Binance'dan bir 15 milyon yatırım aldı. Bunun haricinde pek çok kapitalden de 40 milyon dolarlık bir yatırım aldı. Xterio'da Marketplace diyebiliriz. NFT Marketplace'i. Burada NFT koleksiyonların launchpad'leri olabiliyor. Aynı zamanda da kendi NFT marketinde bazı yatırım yaptığı projeler de var. Xterio için de Marketplace'i kullanıp belli başlı görevleri varsa bunları araştırıp bularak, bunları yaparak airdrop'a hak kazanabilirsiniz. Şimdi siz bu araştırmaları nasıl yapabilirsiniz? Yani Launchpad, Launchpool olmadan önce gelip bunları önden nasıl kazanabilirsiniz, alabilirsiniz, ona bakalım. Öncelikle arkadaşlar CryptoRank.io'ya geliyorsunuz. Bunun da linkini açıklamalara bırakacağım. Burada Fundraising bölümünden Funding Rounds'a giriyorsunuz. Burada size günlük olarak hangi projelerin yatırım aldığını gösteriyor. Şu an ben bir filtre uygulamışım. Bunu kapatıyorum. Günlük olarak hangi projeler yatırım almış bunları görebiliyorsunuz. Gelip buraya eğer Binance'daki Launchpad, Launchpool olabilecek projeleri bulmak istiyorsanız buraya Binance yazıyorsunuz. Binance Labs'in yatırım yapmış olduğu projeleri görüyorsunuz. Burada projeleri teker teker inceleyerek, ne işe yaradığını anlayarak bilgi sahibi olabilirsiniz. Aynı zamanda burada arama kısmından da projeleri teker teker arayabilirsiniz. Mesela Polyhedra'yı ararsak burada Polyhedra Network'ün aldığı yatırımı, bunun haricinde Overview kısmından web sitesine, Telegram'ına, her şeyine ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Görevleri var mı yok mu bunlara da tek tek araştırıp bulabilirsiniz. Siz de Binance'da Launchpool olabilecek ve airdrop atabilecek projelere yorumlara yazın. Videomuz bu kadar arkadaşlar. Daha fazla fırsat için kripto kurdunu takip etmeyi unutmayın.